F E D kararı öncesinde kripto piyasasındaki son duruma ilişkin yorumları almak üzere Medipol Üniversitesi öğretim görevlisi Nurullah Mahmut Dündar'a dönüyoruz. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün F E D kararına odaklandık. Piyasa neredeyse indirime, yirmi beş baz puanlık indirime kesin gözüyle bakıyor. Acaba elli baz puanlık bir faiz indirimi olur mu diye de sormadan edemiyor. Son makro verilerin ardından bir sürpriz olursa kriptoda fiyatlama nasıl olur Nurullah Bey?
Peki şöyle, öncelikle e, fiyatlamayı tekrardan bir gözden geçirelim. Esasında piyasa e, son üç F E D faiz toplantısında ciddi manada bir indirim beklentisi içerisinde. E, Bitcoin çok uzun zaman sonra tekrardan pozitif bir seyir haline geldi son bir hafta içerisinde. yüz on altı bin yedi yüz dolar seviyesinde şu an e, ve çok uzun zaman sonra yüz on beş bin dolar seviyesini geçti. Ethereum dört bin beş yüz dolar seviyesinde şu an e, ve çok uzun zaman sonra yaklaşık üç buçuk milyar dolarlık bir kripto varlıklara girişle karşı karşıya kaldık. Biz son bir haftalık süreç içerisinde. Dün de E T F süreçlerine Bitcoin tarafında özellikle iki yüz on iki, iki yüz doksan iki milyon dolar civarında bir girişle karşı karşıya kaldık. Son üç dört günden beri özellikle Bitcoin E T F'lerine yoğun bir girişle karşı karşıyayız. Sadece şunu paylaşayım. Geçtiğimiz haftalarda özellikle son üç haftalık dilim içerisinde Ethereum'a karşı çok ciddi bir pozitif, e, girişler söz konusuydu. Ancak son haftada Ethereum'a, e, daha az bir girişin olduğunu, hatta bazı çıkışlarla karşı karşıya kaldığımızı, e, Bitcoin'e daha yoğun bir giriş olduğunu gözlüyoruz. Özellikle kurumsal tarafın, e, Bitcoin olan ilgisinin geç-, eski seviyesine tekrar döndüğünü ve yoğun bir girişle karşı karşıya kaldığını gözlemliyoruz. Ethereum'un bu konuda böyle birazcık, e, tabiri caizse dua, durağan bir görünüm, hatta negatif bir görünüm izlediğini gözlemlemiş olduk. E, tabii bu akşam yirmi birde F E D faiz kararını iz-, izleyeceğiz. Ee, geçtiğimiz, e, TÜFE verilerinde gördüğümüz yıllık beklentinin sabit kaldığı, aylık beklentinin biraz beklentinin üzerine kaldığı bir senaryo ile karşı karşıyayız. Çok uzun zamandan beri F E D tarafında faiz indirim beklentisi var ancak hala hayata dönmedi. Birazcık kripto tarafında esasında son haftada bu F E D faiz indirim kararının fiyatlamasını da esasında gözlemlemiş olduk. E, bu pozitif bir şeydi. E, ben sıfır elli baz puan beklentisi içerisinde değilim açıkçası. sıfır yirmi beş beklentisi içerisindeyim. Umarım sıfır elli bir, e, piyasaya, e, bir can suyu olması açısından sıfır elli beklentisi gerçekleşir. Ancak ben sıfır yirmi beş tarafında daha temkinli bir adım atacağını Fed'in bekliyorum. E, umarım piyasaya pozitif yansıması devam eder. Sadece riskli varlıklar tarafında değil, bütün piyasaya pozitif yansıması devam eder diyeyim. E, birkaç tane de son haftadaki önemli gelişmeleri aktarmak isterim izninizle. E, Trump'ın oğlu özellikle, e, kripto varlıklar tarafında çok ciddi yatırımın olduğunu bildiğimiz Trump'ın oldu. C N B C'ye geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada ben Bitcoin'i gün gün yatırım yaparak satın alıyorum dedi. Yani bir e, günlük e, yatırımlarla Bitcoin'in uzun vadeli bir yatırım aracında döndürdüğünü kendisi tarafından açıkladı. Bu önemli bir açıklamaydı. E, bir de stabil coinler tarafı var. Stabil coinler tarafında da çok ciddi manada bir pozitif seyreğiliyoruz. Biz stabil coinlerin e, çok fazla arzını e, kripto varlıklar tarafındaki fiyatların yükselme beklentisi öncesinde çok fazla seyrederiz. E, çok ciddi manada yani yaklaşık üç milyar dolara yakın bir e, stabil coin U S D T basıldı. E, Hyperliquid var biliyorsunuz, son dönemin en popüler borsalarından bir tanesi, merkeziyetsiz türev borsası. O bir e, çalışma yapmıştı. Diğer stabil coin ihraççılarına benim stabil coin'imi ihraç edin diye bir çalışma başlatmıştı. Ancak bu çalışmalar sonuçsuz kaldı. Hyperliquid kendi stabil coin'ini kendisi çıkartmaya karar verdi. U S D H adı altında kendi stabil coin'ini çıkartma kararı aldı. Bir de en popüler e, borsa e, cüzdan uygulamalarından MetaMask'ın e, kendi stabil coin'ini ihraç edeceği piyasaya e, duyuruldu. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Özellikle e,
Evet.
cüzdan uygulaması MetaMask'ın çok yoğun kullanımı olan MetaMask'ın yeni bir stabil coin ihraç etmesi piyasa tarafından hem pozitif karşılandı hem de stabil coinlerin geleceğiyle alakalı e, ciddi manada bize pozitif bir ışık kattı. M U S D adında yeni bir stabil coin çıkartacak. Bir de e, yine piyasaya pozitif e,
Çok kısa süremizin sonuna geldik Nurullah Bey.
stratejide geçtiğimiz gün beş yüz yirmi dokuz Bitcoin satın alımı gerçekleştirdi. Toplamda altı yüz otuz sekiz bin dokuz yüz seksen bin adet e, Bitcoin varlığına sahip oldu. Bu da çok önemli bir gelişmeydi. Kurumsal ilginin de her geçen gün kripto tarafına yoğun bir şekilde girdiğini gözlemlemiş oluyoruz diyeyim.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, paylaşımlarınız için.